Hikaye anlatırlar. Derler ki Buhari altı yüz bin hadis toplamış. İçlerinden işte birkaç binini seçmiş. Bir hadisi kabul edip etmeden önce iki rekat namaz kılarmış. İçinde hoşluk hissederse ka- kabul edermiş. Sahih kabul edermiş. İçinde hoşluk hissetmezse o hadisi reddedermiş. Bu mu hadis usulü? Bu mu hadis usulü?
Eğer hadis usulünü böyle bir şey zannediyorsan hadisleri kabul etmemen biraz daha anlaşılabilir. Bir hadis kabul edilmeden önce hangi usullerden geçiyormuş ben sana biraz okuyayım. Buhari ile Peygamberimiz arasında ravi olarak bir kesinti olmayacak. Ravi güvenilir olacak, Müslüman olacak, bidat ehli olmayacak. Raviler hafıza veya yazı olarak kayıtları sağlam olacak. Veya hadis uzmanları, hadis alimleri tarafından ravi kötü bir tenkide uğramayacak. Mesela bir rivayet daha sağlam on tane rivayetle çelişkili olmayacak. Veya illet olmayacak. Yani diyelim ki bir ravi diyor ki ben şu falandan aldım ama o falanın ölüm tarihine bakıyoruz. Bu aldım diyen kişinin doğum tarihinden önce böyle bir illet olmayacak. Kur'an'a aykırı olmayacak. Sahih sünnete aykırı olmayacak. Akla aykırı olmayacak. Akıl derken senin benim onun hakkı değil yani. Böyle felsefi, kelami akıldan bahsediyorum. Tarihi ve sosyal gerçekliğe uygun olacak. Yani peygamber Amerika'dayken diye başlayan bir hadiste kabul etmiyorlar yani. Lafız ve uslup açısından peygambere uygun olacak. Aşırı uçlarda ifadeler olmayacak veya mevzu uydurma izleri taşımayacak. Gibi gibi gibi. Eğer bunları biliyorsan da bunu söylüyorsan senin çarpıttığın gibi değilmiş hadis usulü. Eğer bilmiyorsan da söylüyorsan o zaman senin zannettiğin gibi değilmiş hadis usulü. Artık teknoloji genişledi. YouTube'da hadis usulü dersleri var, yapay zekalar var vesaire vesaire. Buralardan öğrenebilirsin. Şimdi ben iki rekat namaz kılayım, içimde hoşluk hissedersem bu videoyu atacağım size.